Kız vermenin ne kadar zor olduğunu takdir ediyorum. Fakat kızınızı vereceğiniz aile de sizin gibi şerefli bir ailedir.
Hayır! Her şeyim!
Zeynep'i gerçek bir evlat olarak bağrımıza basacağız.
Tom!
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ah, ne acıklı.
Sözü size bırakıyorum beyefendi.
<laughs> Neyse, istediğim şeyi aldım.
Konuşmanız bizi çok duygulandırdı.
Hoşça kal ev. Dünya kendi kendini ele geçirmeyecek.
Gözümüzün bebeği biricik kızımızı önce Allah'ın sonra sizin sevgi ve şefkatinizle diyorum.
Ah, neler oluyor? Bu şeyin nesi var?
Evlatlarımıza mutluluğundan başka bir dileğimiz yok.
Bu evim için. Bu da arkadaşım için.
Burada karşılıklı verdiğimiz sözlerle ailelerimiz kopmaz bağlarla birbirlerine
Ve bu da benim suratım için.
Hey, dur, durdur şunu.
bağlanmış bulunuyorlar. Uğurlu hayırlı uğurlu hayırlı olsun.
Acaba katılabilir miyim?
Hayır, hayır, o katılamaz.
Anne kes sesini be. Hayırlı uğurlu olsun.
Misafirim ol.
Can, Can.
Bu mesut an hepimize kutlu olsun. Bu mutlu olayı kutlamalıyız.
Konuş benimle dostum. Bir şey de. Sana bir şey de dedim sen aptal.
Evladım.
Bir şey.
Baş üstüne efendim.
Oje olsa şey nerede?
Ha, sonra görüşürüz eski arkadaşlar.
Evladım sen sen bakayım, emredersiniz.
Ben senin arkadaşın değilim.
Uh-oh. Evet. Hele şükür.
Size o zıpkın tabancasının işe yarayacağını söylemiştim.
Ben aşağı iniyorum.
Bayılırım. Getir oğlum, getir.
Çabuk ol bakayım. Baş üstüne. Şaşkınlığı ailemizin heyecanına verin lütfen.
Sanırım yeni bir eve ihtiyacımız var.
Çal ulan, çal ne olur be.
Aslında ben bir yer buldum bile.
Alo, alo, alo muhtar amca. Müjde müjde, durum değişti.
Ve evimizde kalanların son kutusu.
Köşkün sahiplerine Tayfun üç kağıt açtı, üç kağıt.
Teşekkürler. Ee, diğerlerinin yanına koy.
Hemen bizim tarafa geçtiler. Tamam tamam, hiç merak etmeyin. İşler tıkırında.
Şanslısın. Burayı sen atarken almışsın.
Yaşa be Ömer. İçimize su serptin.
Evet.
Helal olsun sana.
Ee, üzgünüm. Sadece benim için bir oda var. Resine daha da büyük görünüyordu.
İşler düzelmiş, her şey tıkırında.
Eh, benim yerim de çok daha büyük değil. Matt yeniden dekoru şimdi bitirmiş.
Ah, mükemmel.
Hanımefendi.
Ah, sanırım artık benim için gitme zamanı.
Ama daha şimdi geldin.
Bu eski yeri özleyeceğim.
Efendim.
Buraya ilk kez geliyorsun.
Bana bir güne yetmez, bir kere daha getir.
Ah, evet. Çok fazla anı.
Çekilebilirsin Görüşürüz efendim.
Görüşürüz Ed.
Görüşürüz Tom.
Bu mutlu günün şerefine içelim.
Şerefine Tayfur'um.
Ne haber komşu?
Hey Matt.
Zombi Korsanlar beşi izlemek ister misin?
Tabii ki.
İzin verirseniz nişan ve düğün bize ait olsun. Sakın alınmayın.
Tom.
İçimden öyle geldi.
Evet.
Hep bir şeye merak etmişimdir.
Bir tek oğlum var da bizim de bir tek kızımız var.
Neden gözlerin siyah?
Evet.
Nişan kız tarafına
Neden öyle?
Ha, aslında komik bir hikaye.
aittir. Özür dilerim, bu bizim için bir şeref meselesidir.
Her şey gençliğimde başladı ve...
Tom.
Haklısınız Tayfur Bey.
Tom mırıldanıyorsun.
Sözümü geri alıyorum.
Tom.
Siz nasıl isterseniz öyle olsun. Tamam, anlaşıldı. Ne olmuş muhtar, okusana. Nişan için söz kesilmiş. Nişan gelecek hafta cumartesi salonlarındaymış.